Birlikte bir tane parka giriyoruz Minecraft'ta. Haydi bakalım. Girelim. Otopark. Güzel otoparkmış bu arada. Ne yazıyor burada? Tuş park, tamam. Ticket, start, zırt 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 zırt. Ticketler umurumda değil. Ben buraya beleş gireceğim. Ee, şöyle girmem gerekiyor herhalde. Eh. Giriyoruz herhalde. Twitter soruyor falan diyor. Nereden giriyoruz roller coaster'ımıza? Finish or bar falan falan filan diyor. He, yemekhane burası. Derman Rose Ghost Train falan filan diyor burada. Şurası girişte. Aha. Buradan çıkmamız gerekiyor galiba. Burası yemekhane çünkü. Ben öyle anladım. Şimdi buradan farklı bir yere çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Şuradan şuraya çıkabiliyoruz. Hop. Hop. Resepsiyon. İşime yaramaz. Oha. Of, gece olmaya başladı an tüm ışıklar yandı. Church. Benim buraya gitmem gerekiyor galiba. Aha. Bin. Bastım. Evet, gitmeye devam ediyoruz. Şöyle. Bozulmuş.
Aynen öyle abi, siz bana bozmuşsunuz. İnşallah mod olmasını kapat kapatmışlardır. Çünkü eğer kapatmadılarsa öleceğiz büyük bir ihtimal. Sabah olmasını bekleyelim. Evet, neredeyse iki saattir burada bekliyorum. üç dört bilmiyorum. Yeni bir roller coaster'a binmeyi düşünüyorum. Çünkü bu çok sıkıcıydı ve güzel bir roller coaster da değildi zaten. Ben gerçek bir roller coaster'a binmek istiyorum. O yüzden gerçek bir roller coaster'a gideceğim. Nerede gerçek roller coaster? Aha, burada. Haydi bakalım. Gidelim. Abi oha, bu ne, labirent mi? İnsanlar bunları da çok süre yapıyor olmalı büyük bir ihtimal. Ee, affedersiniz. Ee, burada hata var, hemen düzeltip geliyorum. Tamam, sıkıntıyı hallettik. İlerlemeye devam edelim. Abi neden bu kadar uzun yol, yol yaptınız ya? Böyle yapmasanız yine iyiydi de. Şimdi exit only. Dur. Exit only derken abi buna nereden biniliyor? Bana hala gösterilmedi. Ben bunun üstüne çıkıp geliyorum hemen. Sizce ne öğrendim? Şimdi bu acayip kötü bir şeydi. Yalan yok. Aslında şöyle gitmem gerekiyor da olabilir. Aa, hayır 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 hayır. Öl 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 dedim sana. Abi gerçekten ya. Nerede durdu acaba? Yoksa durdu mu? Aynen öyle, şurada durmuş. Bu çok kötüydü. Bunu bir daha asla binmeyeceğim. Hadi farklı bir şeye geçelim.
Belki daha güzel bir kaydırağa geçebiliriz ha. Aha. Tabii. Şunlar pek çalışmıyor gibi sanki. Hmm, ne bileyim. Ben biraz zahmetmiş. Oo. Eh, iyi olmuş. Sadece şuraya kocaman bir şey yapmasaydınız iyi olurdu. O yüzden ben bunu bir sürüp süpürüp geliyorum. Belki o zaman daha iyi olurdu. Ayrıca bazı rayları aktif etmeyi unutmuşsunuz. Onun dışında gayet iyi. Girişi ve çıkışı da belli ve çok az sürüyor girmesi çıkması. Bunu sevdim. Hadi diğerine geçelim. Oh. Bekle. E, iyi. Oo. Su. Ben hız. Şimdi şunu öldürelim. Bunu da bayağı sevdim. Hadi şimdi diğerine geçelim. Şöyle çıkalım hemen. Şurası yönetim. Şu boştu zaten. Buna bakmıştım. Çok sıkıcıydı o. Ha, şurada bir tane yer var. Gerçekten eğlenceli bir şey istiyorum. On off butonu var. Şuradan girebilirsem gireceğim. Ha, girebiliyor muyum? Ha. Burada hazırdan nedense bir tane vagon var. Galiba şuradan şöyle gideceğiz. Eh. Kötü de diyemeyiz, güzeldi. Oh, gitti. Bir şey burada sonsuza kadar gider. Herhalde.
Bu birazcık hareketi yapmalıydım galiba. Her neyse çıkalım. Bu nereye götürüyor bizi merak ettim. Hmm. Burayı ilk defa görüyorum da. Buradan buraya da gidiliyor. Burası da yemekhaneye geliyor, evet. Şimdi yine merak ettiğim bir yer daha var. Şurası neresi abi? Hemen gidelim bakalım oraya da. Bin. He. Bayağı iyi. Evet, bu da böyleymiş. Öğrenmiş olduk. Hop. Ben senden indim abi. Sen orada sonsuza kadar dön öyle. Exit only diyor. Tek çıkış diyor. Şimdi şuradan çıkmaya çalışalım. Neyse. Güzel, ben sevdim. Burası acayip bir karma karışık bir yer. Oha, bu acayip büyükmüş. Ona bakmam gerek. Nereden geliyor buna? Aynen. Tamam. Buldum mu bulmadım mı tam emin değilim. Trene nereden gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Haydi bakalım. Şimdi amacımız güzel bir tren bulmak. Budur. Oo, korku şeyi.
Bunun içinde ne var acaba? Her neyse. Nereden başlatıyoruz abim? Şuraya biniyoruz, başlatıyoruz herhalde. Oo. Oo. Game over. Vay. Bayağı iyiymiş. Bayağı kalmayabilir. Abi bayağı iyi. Yani küçük bir şey değil. I want to life. Congratulations, you're still alive. Also, not you. Not. Oh, bayağı iyi. Orada. Bunu sevdim. Nasıl diyor? Bayağı iyiydi. Neyse, bugünlük videomuzu da bu kadar yapalım. Haydi bay.